Sevgili dostlar, güzel bir günden herkese selamlar. Bugün konumuz intihar eğilimleri ve intiharın psikoloji üzerindeki yeri. İnsanlar neden yaşamlarını sona erdirmek ister? Neyi cezalandırmak ister? Bununla karşılığında ne elde edecektir? Bu gibi soruların cevabını bugün birlikte bulacağız. İntihar eylemi aslında kişinin kendi yaşantısal biçiminde herhangi bir değişikliğe uğratamadığı, bir takım psikolojik sorunlar yaşadığı dönemlerde kendine dönük bireyin yaşamasını sonlandırmasına yönelik bir eylemdir ve bu eylemi gerçekleştirmek için vermiş olduğu çabalardır. Bunun birçok nedenleri vardır. Bu nedenlerin içinde özellikle zihinsel problemler varsa, kişilik bozuklukları, bipolar kişilik bozukluğu gibi depresyon, kaygı, anksiyeteyi tetikleyen durumlar, yine içsel sıkıntılar, kişinin bir takım madde kullanımı, madde bağımlılıkları, alkol bağımlılıkları, kumar bağımlılıklarının oluşturmuş olduğu sonuçlar, borçlanma, iş kaybı veya psikolojik yine ilişkisel bakımdan eşiyle arasındaki problemlerin olması, çatışmalı ilişkiler, fiziksel şiddet içeren, duygusal şiddet içeren ilişkilerin artık psikolojisinde çok derin yaralar açması ve bunu çözümleyememiş olması, kısacası içinde bulunduğu yaşantıda kendini değersiz, yetersiz, çaresiz ve utanç içinde hissettiği ve bu durumları çözümleyemediği zamanlarda kendini yok etme eylemi olarak karşımıza çıkar. Bu eylemlerin aslında birçok kişiyi cezalandırıcı yönü de vardır. Eğer kişi çevresindeki insanlarla bir özneyle ilişkiyi kurmak istiyor ve bu ilişkiyi bir türlü anlatamıyor, karşısındaki kişiye göstermiş olduğu çabayla hiçbir şekilde ifade edemiyorsa o kişiyi cezalandırmak adına, yani ötekiyi cezalandırmak adına kendi hayatına da son verebilir. Yine kişiler kendi içindeki kötüyü de öldürebilmek için böyle cezalandırıcı davranışlarda bulunabilir. İşte bir gangster olabilir ya da bir katil olabilir. Bundan dolayı içindeki kişiyi öldürmek ve içindeki vicdan azabını susturmak için de yapabilir. Genellikle sözsüz olarak, direkt eylem olarak karşımıza çıkan intihar eylemlerinde de işte gazete sayfalarında gördüğümüz birçok intihar gibi hayatlarına son verme eylemi, hiç kimseyle paylaşmadan direkt hayatı bitirme eylemiyle karşılaşırız. Şimdi bu kişiler aslında bu ilişkileri götüremiyorlar, kendileriyle barışık olamıyorlar, büyük bir depresyonun içinden geçiyorlardır ve bu kişiler aslında çok yalnızlardır. O kadar yalnızlardır ki kendi duygularını, düşüncelerini ifade edemezler. Aynı zamanda sosyal bir izolasyon içindedirler ve bu yalnız kalmışlık, kimsenin onu görmemesi aslında çocukluktan var olan bir duygudur ve artık gitgide katmerleşir, büyür ve kendisini de abluka içine alır ve yaşamın anlamını yitirdiği yerde de böyle bir davranış örüntüsüne girebilir.
Yine sevilen kişinin kaybı, bunu özellikle yas süreçlerinde görüyoruz. Çok sevdiği bir işte çocuğu olabilir, eşi olabilir, anne veya babası olabilir. Bunları kaybettiğinde de o şok duygusu altında onu kaybetme duygusuyla baş edemediği dönemlerde ona kavuşma, onun yanına gitme eylemleri olarak karşımıza çıkabilir. Şimdi burada kişiler aslında bazen çatışmalı ortamlarda bir ihtar, uyarı niteliğinde de hayatını sonlandırmak isteyebilir. Bu eylem daha çok intihara meyil şeklinde karşımıza çıkar. Kişi ölmemiştir ancak işte ilaç içmiştir, başka şeylerle kendisini dışarıya ifade etmek ister. İşte burada aslında önemli bir mesaj veriyordur bize ve bu mesajı algıladığınız zaman onun ne kadar yalnız, ne kadar çaresiz, ne kadar değersiz ve kimsenin hayatında rol almayan bir sıfır, bir boşluk gibi hissettiğini de anlayabilirsiniz. Özellikle gençlerde çok karşılaştığımız ergenlik dönemlerinde kimlik çatışmaları dönemler, kendi kimliğini oturtma dönemlerinde ailesiyle olan çatışmalarda baş edemeyen gençler ya da kendi işini kaybetmiş, işte iflas etmiş yetişkin erkekler ya da aldatılmış, haksızlığa uğramış, mobbinge uğramış, fiziksel olarak cezalandırılmış, şiddete maruz kalmış kişilerde bunları daha sık görüyoruz. Bazen de yine yaş grubunu belirlememekle birlikte taciz ve tecavüzlerde de büyük bir utanç duygusuyla birilerinin duymaması adına kendini yok etme isteği ortaya çıkabilir. Bu duygu durumuyla baş etmek çok ağırdır. Herhangi bir psikolojik yardım, destek alınmadığı zamanlarda kişi bu travmayla baş edemez ve artık kişilik bölünmüştür. Kendi kendiyle baş edemediği için de kendini cezalandırıcı, bazen yok edici, bazen de ötekini cezalandırıcı davranışlar içinde bulunurlar. İntihar çok büyük bir eylem. Kişinin kendi hayatını sonlandırması, yok olması, zaten görülmediğini, zaten duyulmadığını hissettiği için böyle bir eyleme başvurabilir veya gerçekten kendisiyle baş edemediği duygularda, zihinsel problemlerde karşımıza çıkabiliyor. Özellikle borderline, bipolar kişilik bozukluklarında üst seviyelerde kendini cezalandırma, intihar eğilimleri, herkesin gözünün önünde bir kurban görüntüsü oluşturma, bunu planlayarak yapma, bu eylemi gerçekleştirme, bu işte yüksek bir yerden atlama olabilir. İlk defa orada kendini değerli hisseder. Çünkü Çevresindeki birçok insan onu görmeye gelir ya da ona yardım etmeye gelir. İşte orada kendini değerli hissedebilir. Bunun pahasına hayatını sonlandırmak isteyebilir. Bu gibi davranışları çevremizde çok gözlemlediğimizi söyleyemeyiz. Bu ya olur ya da olabilirliğini görmeye başlarız. İşte şu kişi intihar etmeye meyletmiş gibi davranışlarla görürüz ve hastaneye yatışlar gerçekleşir. Ama aslında asıl konu çocuğun çocukluk yaşlarında kendi ebeveynleri tarafından ihmal edilmişlik, görünmemezlik, o kişiyi yok saymışlık, bulunduğu ortamda varlığını hissedemediği, kendi varlığını hissedemediği, bir özne olamadığı, ötekinin gözünde yok olduğunu düşündüğü dönemlerde daha çok dönemlerin aksetmesidir. Ve bununla baş edebilmek için de mutlaka tek başına yardım alınmaması gerekir. Çünkü aslında bu kişinin kendisiyle çatışması ve çevresiyle olan çatışması ve bunu çözebilmek için de çevredeki insanların bu kişiye daha çok destekleyici ve yardım edici davranışlar sergilemesi gerekiyor. Sen varsın, sen kıymetlisin, benim için değerlisin, hiçbir zaman çaresiz değilsin, her ne şekilde olursa olsun seni hep seveceğiz ve yardım alman konusunda elimizden gelen yardımı ve desteği sana sağlayacağız mesajları bu kişinin kendi içindeki yaralarının kapanmasına, birilerinin ona destek olduğuna, bir kurban olmadığına ve kendisinin bir faili olmadığına kanaat getirmesi, yardım alması ve desteklenmesi gerekir. Eğer bu konuda çevrenizde böyle insanlar varsa veya siz böyle bir meyil içindeyseniz, bunu düşünüyorsanız, intiharı kendi kafanızda planlıyor, kurguluyor, senaryolar oluşturuyor, çevrenin size bakış açısını defalarca defalarca beyninizde düşünsel boyutta senaryoya dönüştürüyorsanız mutlaka yardım alın derim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.